Bir daha zorunuza gitsin.
Arkadaşlar görüyorsunuz, hile yaptım.
Ki gözüm. Kürdüz zorunuza mı gitti?
Görüyorsunuz.
Bir daha.
Hile yaptım. sekiz beğeni, yedi yorumu, dokuz paylaşımı gelmiş. Bunu nasıl yaptım size göre.
yirmi dörtte
Bakın keşfete de düşmüş. Bakın kaç iki takipçi olduğuma rağmen keşfete de düşmüş. sekiz beğenim var. Yeni attım videoları.
yirmi dörtte yeni.
Nasıl yapacaksınız?
Buradasın ama.
Bakın mesela bu çok komik bir video. Şu paylaşma kısmına basın. Bekleyin, size göstereceğim arkadaşlar. Bekleyin. Bakın şu paylaşma kısmına basın. Bakın buraya basın. Bakın burada düzelt yazıyor. En çok keşfete böyle düşülür. Bak düzelt. Arkadaşlar şimdi bunu böyle yaptık. İleriye basıyoruz. Bakın açıklama kısmında bu tarz videoları gelmesini istiyorsanız takip edip beğenmeyi unutmayın.
Nız nı nız bakın. Şurada boşluk bırakıyorsunuz. Şu kare tuşuna basıyorsunuz, tamam mı? Bu aya Kavai'de mi çekiyorduk? Evet. Bu aya K A I Kawaii. Bakın şuna basıyorsunuz. Sonra yine bu aya basıp yine aynı yere basıp kare tuşuna keşfet keşfet bakın. Geçmeyin hemen. Bakın yine basıyoruz. Baya komik yazıyorsunuz. Bakın kaç kişi kullanmış bunu. Neyse tamam, yine de geçmeyin. Konum ekle. Ee, yani çok kullanan bir konumu ekleyin. Mesela kafadan atıyorum ben İstanbul. İstanbul. Allah Allah. Ay sen o dedenin amına koyayım. Neden olmuyor oğlum, video çekiyorum, neden olmuyor le? Bakalım hele elli dokuz elli dokuz elli. Aa, bunu ekleyek. Her neyse bir tane ekledik. Şuradan paylaşa basıp paylaşıldı. Bekleyin şimdi arkadaşlar. Ne oluyor lan? Telefondan dumanlar çıkıyor dayı. Sonra hepsi böyle yapacaksınız. Tekrardan kahvenize giyeceksiniz. Kahvemiz nerede? Ha.
Anneye sormuşlar.
Arkadaşlar bu arada beni takip edip beğenen, abone olana ee, P U B G Mobile oynayanlara P U B G Mobile'ın U C yolluyorum. İsmini bıraksın. Arkadaşlık isteği de yollarım. Her neyse bakalım. Bakın bir izlenme gelmiş bile. Bir beş dakika bekleyin. O kendinden yükselir. Bakın bunlar.
Kürdüz, zorunuza mı gitti?
Ha, izlenen de beğenmiyor ama güzel şeyler, komik şeyler atarsanız beğeni. Her neyse kanalıma abone olup
Anneye sormuşlar.
kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Bye.